Bir kitap okudum, hayatım değişti ya da bir film izledim, hayatım değişti. Duymuşsunuzdur. Sizi çok etkileyen bir kitap ya da kitaplar çok etkileyen bir film ya da dizi olmuştur. Aslında baştan sona kadar filmin sizi çok etkilediği değil de içinden bazı sahnelerin, hatta bazı cümlelerin çok etkilediğini söyleyebiliriz. Ben artık filmleri, dizileri izlerken replik diye ifade ettiğimiz o cümlelere dikkat ediyorum ve o cümlelere geldiğimde bir şeyler oluyor bende. Yani bir kırılma noktası, bir tuhaflık ya da "Aa, hiç böyle düşünmemiştim" ya da tam da beni anlatıyor. Bu repliklerin filmlerin sonunda size özet olarak çıkartılmaz ve herkes de izlerken kendisini etkileyen o sözü, o cümleyi ancak kendisi bulabilir. İşte ben de değişik filmlerden, değişik yıllarda çekilmiş farklı filmlerden beni etkileyen bazı replikleri bugün sizinle paylaşmak istiyorum. Yorumlarına dahil olarak ya da yorumsuz olarak. Ed Wood filmi, Kimse mükemmel değil. Galiba hepimizin biraz canına okunmuş, her birimizin. İnsan mükemmel doğar ancak bu mükemmelliğini koruması neredeyse mümkün değildir. Bu nedenle bu mükemmelliğimizin içerisine öyle ya da böyle yaşarken o arzu etmediğiniz, istemediğiniz şeyleri yaşayarak bozulur. A Clockwork Orange filmi, iyilik içten gelir. İyilik bir seçimdir. Yani bir insana iyilik öğretilmez, içten gelir, doğasında vardır. Bir insan doğruyla eğriyi birbirinden ayırt edemezse o zaman insanlıktan çıkar. Bugünün bitmesi ne kadar iyi olabilir ki yarın sabah her şey yeniden başlayacak. Hani akşam olduğunda deriz ya, oh be bugün bitti ama yarın var. Wanted filmi. Deadpool'dan bir alıntı. Hayat arada bir mutlu reklam arasının verildiği uçsuz bucaksız bir tren kazası gibidir. Kung Fu Panda diye bir animasyon filmi vardı. İçinde pek çok replik yakaladım. Bir tanesini paylaşıyorum. Olmuş olanla ya da Olacak olanla çok fazla ilgilisin. Geçmişe gereğinden fazla değer veriyor. Değer vermek ne demek? Dikkatini vermek. Ya da olmamış geleceğe gereğinden fazla kurgu yaparak kaygılarını, endişelerini günümüze çekiyorsun. Halbuki anda ne geçmiş var ne de gelecek. Bunlarla anı kaçırıyorsun. Pulp Fiction filmi özel biriyle birlikte olduğunu çenesini kapatıp karşılıklı susabildiğin zaman anlıyor insan. Susmanın muhteşem iletişimsel gücü. Sustuğunuz insanlarla çok iyi anlaştığınız anlar olmuştur ve o suskunlukların birbirinize kattığı güzellikler. Kısacası iki kişi bir araya gelince çenesini tutabiliyorsa birbiriyle çok daha iyi anlaşabildiğini de keşfedebilir. The Lobster filmi, hissedemediklerini hissediyormuş gibi yapmak. Ne diyoruz biz buna? Oynamak. Hissettiklerini hissetmiyormuş gibi yapmaktan daha zor. Birbirimizle çatışma içerisine giriyoruz. Bu çatışma anlaşamamak, birbirimizin fikrine katılamamak ya da birbirimizin ne diyelim eleştirmek, birbirimizi eleştirmek. Peki ilk yaptığımız şey ne? Vahşi Batı dünyasında silah çekmekti. Günümüzde ise dil çatışmada çekilen ilk silah diyor Arrival filmi. Senin bu kadar mutlu olmana ancak senden bir şey almaya hazırlandıkları zaman izin verirler. Yani senin mutluluğundan biri besleniyorsa belki farkına varmadan seni sömürüyor olabilir mi diye şüphelen diyor. The Kite Runner filmi. Fight Club'da geçen bir replik. Ben diyorum ki asla tam olma. Tırnak içinde tam olma çabası içerisine girme. Ben diyorum ki mükemmel olmaktan vazgeç. Ben de diyorum ki ya olduğun gibi ol ya da olman gerektiği gibi olmaya çalışma. İnsan zamanı durdurmak istediği yere aittir. Muhteşem bir söz. Amelie filminden alınma.
Zamanın geçmesini hiç istemiyorum. Burada kalmak istiyorum. Ya da hayat hep böyle olsa dediğiniz anlar aslında kendinize ait, kendiniz ile ilişkilendirdiğiniz bir dünyanın yaratıldığı yerlerdir. Bir başka film Benjamin Button'un hikayesi. Hayatımızı bazen yakaladığımız fırsatlar belirler. Bazen de kaçırdığımız fırsatlar belirler. Yani nereden biliyorsun ki kaçırdığın fırsat belki de hayatının bir başka güzel fırsatının habercisi. Dolayısıyla hayatı iyi ya da kötü ayırmak yerine mutlaka kaçırdığınız her fırsatın arkasında bakalım bundan sonra karşıma ne çıkacak diye merak edin diyor. Breathless filmi, aşk acıtır. Acıtmayan aşk yoktur. Erkekler yalan söyler, arkadaşlar ağlar, insanlar ölür, ebeveynler bağırır, sen her zaman çabalarsın. Piyanist filmi, olduğum söylenen kişi ile olduğumu bildiğim kişi arasındaki bir savaşın ortasındaymışım gibi hissediyorum. Organize işlerden alıntı. Üzeyir abi, sen dilsiz değilsin. Niye hiç konuşmuyorsun? Bir ara çok konuştum. Hiç faydasını görmedi, diyor. Para çok kıymetlidir ve parayla ilgili çok söz duydum. Ve bunlardan bir tanesi de Prison Break dizisinden alınma. Para her şeyi yapar diyen adam, para için her şeyi yapan adamdır. Copying Beethoven filminden alıntı. Tanrı sizin kulağınıza fısıldıyor ama benimkine bağırıyor. İşte bu yüzden sağır oldum. Çok güzel bir söz Momento filminden. Seni unutmam gerektiğini hatırlamıyorum.
Hatırlayamıyorum. Herhalde bir diğer anlamı seni unutamıyorum demek. Peki bu hayatı sonrakinden ayırmak neden? Biri diğerinden doğruyken hangisi hangisinden doğru? Nereden bileceksin? Kont Dracula başlangıç filmi. Dövüş Kulübü'nden alıntı. İnsan sevdiğini öldürür diye bir söz vardır ya. Aslına bakın, insanı öldüren hep sevdiğidir. Issız Adam filminden bir alıntı. Karda donmak üzeresin. Uyumak tatlı gelir. Seni yavaş yavaş uykuya çeker. Ama bu uyku seni öldürüyor. Farkında değilsin. Evet, son bir repliği daha paylaşacağım ve zaman zaman filmlerden, dizilerden almış olduğum replikleri yine gündeme getireceğim. O mükemmel değil. Sen de mükemmel değilsin. Asıl soru birbiriniz için mükemmel olup olmadığınız. Good Will Hunting filminden alıntı. Bugün ne öğrendim sözünü her gün en az bir defa birkaç dakikalığına kendime sorarım. Bugün, şimdi, burada kendin için neyi fark ettin? Bu senin hayatın. Hayatına aldıklarını, öğrendiklerini güle güle kullan. Bütünün hayrına, sevgiyle.